Sakarya'dan herkese merhaba. Evime, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber öyle güzel bir milföy yaptım ki asla dışarıdan almayacaksınız. Akşam yoğurun, hazırlayın. Sabah şeklini verin, fırına sürün. Elinizin altında bir tepsi böreğiniz hazır. Nasıl hazırlamışım bu tarifi? Buyurun beraber izleyelim. Gönlü güzel takipçilerim, kanalıma, evime hoş geldiniz, mutfağıma. Bugün sizlerle beraber milföy hazırlayacağım. Dışarıdan bir daha asla almayacaksınız. O kadar sizlere iddia ediyorum. Hemen malzemelerimiz. Şöyle iki su bardağı suyumuz, bir çay bardağı sıvı yağımız. Evde yaptığımız zaman çok bereketli ve çok da güzel oluyor. Dışarıdan bir daha asla almayacaksınız. Bir paket kabartma tozumuz. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumuz. Videomun altındaki açıklama bölümüne malzeme listemi yazıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle beş buçuk su bardağı unumuz var. Unun miktarı farklılık gösterebiliyor. Unun kalitesinden, markasından çok fark ediyor. Sonucu güzel almak istiyorsanız kesinlikle kaliteli baklavalık, böreklik un kullanın. Birinci sınıf. Kesinlikle sonuç güzel oluyor. Ben kullandığım unun markasını da açıklama bölümüne yazıyorum. Memleketimizde Merzifon'da fabrikası var. Ben yıllardır annemler, babaannemler sürekli oradan alıyoruz. otuz yıldır. Sizlere yüzde yüz garanti ediyorum. Kesinlikle alın. İnternette de satışı var. Ben memleketime gittikçe alıyorum. Bazen de internetten getirttiriyorum. Hiç tereddüt etmeden alabilirsiniz. Kullandığınız un kesinlikle özlü olacak. Bir de uzun süre yoğuracaksınız. Uzun süre yoğrulan hamur kendini salıyor. Pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğuracaksınız. İlk defa yufka açan takipçilerim kesinlikle bunlara dikkat edin. Sonuç harika olacak. Şöyle bakın, hamurumuz halen yumuşak. Azar azar ekleyerek elimize yapışmayıncaya kadar hamurumuzu un ekleyeceğiz. Şöyle bakın, elimizi salmaya başladı. üç dört dakika hamurumu yoğuracağım. dört beş dakika bu şekilde pürüzsüz oluncaya kadar şöyle hamurumu yoğurdum. Asla elimize yapışmıyor, tezgahımıza yapışmıyor. Sert bir hamur kesinlikle yapmayın. Bu şekilde. Kıvamı çok güzel oldu. Hemen dört eşit bezeye ayıralım.
Şöyle dört tane bezemizi yapalım. dört yufka açacağız ve bir tepsi börek hazırlayacağız. Milföy börek. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde olacak. Hemen şöyle tabağımıza alalım. Güzel açılabilmesi için hemen üzerini bir poşet yardımıyla kapatalım. Bir on dakika dinlendirmeye bırakalım tezgahımızın üzerinde. Diğer malzemelerimizi hazırlayana kadar yeterli gelir dinlenmesi. Malzemelerimizi hazırladım. Hemen iç harcı için şöyle burada kuru peynirim var. Dilerseniz maydanoz da kullanabilirsiniz kuru peynirin içerisine. Şöyle yüz elli gram tereyağım var. Oda ısısında olacak kesinlikle. Açmak için de unumu aldım. Hemen yufkamızı açma işlemine geçelim. Öyle güzel dinlenmiş ki şöyle hamurumuz bakın. Yumuşak ama asla tezgaha yapışmıyor. Kesinlikle bu kıvamda olacak. Üzerini tekrardan kapatacağız. Yufkalarımızın asla üzeri kurumayacak. Şöyle açmak için hemen altına üstüne unumuzu serpelim. Bu aşamada ununu biraz bol serpin. Şöyle alt üst çevirerek merdane yardımıyla yufkamızı kurutalım. Ununu iyice içini çeksin. Bu şekilde içerisine unu çekerse yufkamız büyüdüğünde unsuz olarak açılacak. Unsuz açılan yufkanın böreği de kesinlikle harika olacak. Elimden geldiğince sizlere detaylı püf noktalarıyla kolay tarifler hazırlamaya çalışıyorum. Herkesin evinde yapabileceği az malzemeli tariflerimizi hazırlamaya çalışıyorum. Benden desteğinizi esirgemeyin. Abone olmadıysanız abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Şöyle merdane ile alt üst çevirerekten inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Şöyle hamurumuz o kadar özlü ki bakın biz açıyoruz, hamurumuz toparlanıyor. Kesinlikle bu hamurun yufkası çok güzel açılacak. Eğer hamurunuz özlü olursa, ununuz özlü, güzel, kaliteli olursa gerçekten sonuç harika oluyor. Bakın. Şöyle sakız gibi.
Bu şekilde oklavaya sarın. Şöyle yan tarafa açın. Elinizi iki defa gezdirin hamurun üzerinde, yan tarafa açın. Bu şekilde saat yönünde yufkamızı sürekli çevirelim. Tüm kenarları yufkamızın eşit açılacak. Her tarafından açtığımız için bir de elinizin ağırlığını kesinlikle yufkaya vermeyin. Şöyle yufkamızı açtık. Çok fazla ince olmasına gerek yok. Şu şekilde. Normal yufkadan bir tık kalın. Hemen şöyle yüz elli gram tereyağım var. Yufkamızın her yerine oda ısısındaki yağımı sürüyorum. Margarin de kullanabilirsiniz. Evinizde hangi malzeme varsa. Bazı takipçilerim tereyağının kokusunu sevmiyor. Bazen tereyağı evde oluyor olmuyor değerli bacılarım. Hangisi evinizde varsa hangisini tercih ediyorsanız oda ısısında olması çok önemli, sürülebilir. Böreğimiz pişerken ara katlarında bu şekilde tereyağımız eriyor. Ve gerçekten harika lezzetli, kat araları yapışmayan güzel bir milföy yapıyoruz. Bu şekilde hamuru hazırlayıp buzdolabına kaldırabilirsiniz. Sonrasında fırına verip dilediğiniz zaman pişirebilirsiniz. Ya da bir gün öncesinden hamuru bu şekilde hazırlayın. Şöyle katlayalım hemen yufkamızı. Bir gün öncesinden bu şekilde hamurumuzu hazırlayın. Ertesi gün gününüz mü var, misafiriniz mi gelecek? Hemen çıkarın buzdolabından, fırına gönderin. Şeklini verin. Şimdi bu şekilde katladım. Yufkamızı kenara alıyorum. İkinci yufkamızı açma işlemine geçiyorum. Hemen hızlı ve pratik bir şekilde ikinci yufkamı da açıyorum. İkinci yufkamı da açtım. Tereyağımı sürdüm. Aynı işlemi uyguladım. Hemen şöyle tekrardan yufkamın ortasına birinci katladığım yufkamı içerisine aldım.
Tekrardan bu katına bu şekilde böreğimiz kat kat olacak. Katları tel tel ayrılacak. Şöyle tereyağımızı her yerine gelecek şekilde sürelim. Şimdi tekrardan kenara alacağım. dört tane yufkamızı da aynı işlemden geçireceğim. Dördüncü yufkamı da açtım. Tereyağını sürdüm. Kat aralarına hemen dört tane yufkayı birleştirdim. Şöyle kalan tereyağımı da bu katına sürüyorum. Tereyağının her yerine gelmesini sağlayın ki böreğimizin kat aralıkları belirgin olsun. Şöyle tereyağımızı da israf etmeyelim. Hepsini sürelim. Tekrardan kaldırdım. Şimdi dört tane yufkamızı bu şekilde birleştirdim. Hemen hiç bekletmeye gerek yok. Oda ısısında yaptığımız için tereyağını, eğer ki tereyağımızı eritmiş olsaydık buzdolabında bekletecektik. Hiç gerek yok. Şöyle hemen merdane yardımıyla yufkamızı patlatmadan yavaş yavaş inceltelim. Bu aşamada merdanenin ağırlığını çok fazla vermeyin. Sadece üzerinde merdanenizi gezdirin. Ağırlığını çok fazla verirseniz kat araları yapışır ve pişerken ayrılmaz. Şöyle ters düz de edebiliriz. Şöyle hamurumuz kabarmaya başladı. Mayasız bir hamur olduğu için bu şekilde yufkalarımızı katlayıp tereyağını sürüp buzdolabına kaldırın. Ertesi gün böreğinizi şekil verebilirsiniz. Merdane ile açma işlemini ertesi gün yapabilirsiniz. Gününüz mü var? O gün elinizin altında hazır böreğiniz çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Ertesi sabah çıkartın. Merdane ile şeklini verin. Böreğiniz hazır. Dikdörtgen bir şekil vereceğim.
Şöyle çok fazla da un serpmeyelim. Dikdörtgen bir şekilde böreğimizi şöyle hamurumuzu incelttik. Hemen böyle bir aparatım var benim. Kenarlarının şekilli olmasını istiyorum. Şöyle öncelikle uç kısımlarını her yerinin eşit olmasını istiyorum. Şöyle dört kenarını öncelikle bir alacağım. Bu kenarlarını da asla israf etmeyeceğim. Tepsinin kenarına sonrasında bırakacağım. Ya da hemen tavada küçücük bir gözleme yapabiliriz. Hamurumuzu şöyle beş parçaya bir ayırdım. Sonrasında bu şekilde ölçerek hepsini eşit kare bir şekilde keseceğim. Dilerseniz kesme aparatıyla da yapabilirsiniz. Benim elimde bu şekilde bir aparat vardı. Kenarları çok güzel şekilli oluyor bu şekilde. Şöyle çok büyük büyük olmasını istemiyorum. Servis yaparken şöyle milföy böreklerimiz kibar kibar olsun. Hemen kesme işlemini bitirdikten sonra şöyle peynirimizden bir uçla ucuna ekliyorum. Şöyle hepsini aynı işlemi yapalım. İç harcını hepsinin üzerine ekleyelim. Böreğimizin şeklini verme aşamasına hemen geçtik. Şöyle ara katlarına istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Evinizde hangisi varsa şöyle hemen tepsimize yerleştirebiliriz. Uçlarına çok fazla bastırmayın. Şöyle yarıdan bastırın. Yeterli gelecektir. Yapımı çok kolay. Akşamdan hazırlayın. Sabah gününüz mü var? Kahvaltıya mı? Misafirleriniz var? Hafta sonu kahvaltısına mı hazırlayacaksınız? Hemen elinizin altında şeklini verin. Dışarıdan almaya, bir dünya para vermeye hiç gerek yok. Şöyle. Çok da yapımı kolay. Muhteşem bir lezzet. Kaşar peyniri de kullanabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Kaşar da rendeleyebilirsiniz. Kaşar rendelediğiniz zaman e, kaşar peyniri sıcak sıcak böreği tüketmeniz gerekiyor. Soğuduğunda birazcık içerisinde sertleşiyor. O yüzden ben bugün kaşar peyniri tercih etmedim.
Eğer ki sıcak tüketecekseniz kesinlikle kaşar peyniri tavsiye ediyorum. Şöyle uç kısımlarını birleştirelim. Hepsini aynı işleme uygulayalım. Tepsimize dizelim. Değerli vaktinizi çok fazla alıp sizlerin vaktini çok fazla almak istemiyorum. Elimden geldiğince pratik ve hızlı davranmaya çalışıyorum tariflerimde. Önerileriniz, yorumlarınız benim için çok kıymetli. Hepsini tepsimize dizelim. Böreğimizi tepsimize dizdim. Şöyle bir tane yumurta sarım, bir yemek kaşığı sıvı yağ. Değerli takipçilerim, hemen üzerine sürmeye geçtim. Kameramı açtım sandım. Kameram açılmamış üzerine sürerken sonrasında fark ettim. Böreklerimizin hepsinin üzerine yumurta sarısıyla sıvı yağ sürelim. Fırınımı yüz doksan dereceye açtım. Şu anda ısınıyor. Alt üst ayarda yüz doksan derecede altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreklerimizi pişirelim. Önceden ısınmış, kesinlikle sıcak fırına gönderiyoruz. Dilerseniz üzerine susam, çörek otu dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Ben bugün sade hazırlayacağım. Hemen böreğimizi fırına gönderelim. Pişinceye kadar, altı üstü kızarıncaya kadar pişirelim. Değerli, gönlü güzel takipçilerim, şöyle böreğimiz fırından çıktı. Akşamdan hazırlayın, sabah pişirin. Şöyle kat aralıklarına bir bakın. Asla hamurlaşma yok. Kat aralıkları belirgin, içerisi yumuşak, dışı çıtır çıtır harika bir börek. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Deneyecek takipçilerim, şimdiden sizlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, benden desteğinizi esirgemeyin. Diğer sayfalarıma da sizleri bekliyorum. Kanalımda kalın. Katıl butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.